Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu örnek videomda bilgi girişi yaptıkça tablodaki kenarlıkların otomatik olarak gelmesini istiyorum. Onunla ilgili bir çalışma yapacağız. Ben daha önce bir hazırlık yapmıştım. Bakın nasıl bir işlem olacak. Buraya bir tane tarih giriyorum. Enter'a bastığımda görüyorsunuz kenarlık kendi kendine geliyor. Bunu hep beraber oluşturmaya çalışacağız. Öncelikle işlem yapacağım bölgeyi bakın aşağıya kadar seçiyorum. Bu giriş menüsünde koşullu biçimlendirme düğmesi var. Tıkladım. Yeni kural var aşağıda. Oraya giriyorum. Buradaki kural seçeneklerinden biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan satırına tıklıyorum. Aşağıdaki kutucuğun içerisine bir formül yazacağım. Tarih yazan hücreyi baz alacağım. Bakın tıkladım. Eşittir dolar A dolar 2 çıktı. 2'nin başındaki dolar işaretini kaldırıyorum. A2 eşit değilse hiçbir şeye, tırnak tırnak hiçbir şey anlamına geliyor. Çerçeve kullan. Yani bunun anlamı buraya herhangi bir ifade gelirse kenarlık uygulayacak. Tamam diyorum. Şimdi geliyorum. Bakın bir tane tarih yazdım, görüyorsunuz. Kenarlık otomatik olarak geldi. Eğer bu ifadeler silinirse bakın kenarlık da kalkıyor. Görüyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.